Kayıt. Evet, şimdi dik koordinat düzleminde y eşittir x bölü iki, y eşittir dört x ve x eşittir altı doğruları verilmiştir. Bu üç doğru arasında kalan boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi burası x eşittir altı doğrusunu görüyoruz. X bölü iki ve dört x doğruları da var. Bu arada kalan üçgensel bir bölge var. Bunun alanını bulmamız isteniyor. Şimdi şurası dik. Ve burasının altı olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Peki ben bu noktanın ordinatını bulabilirim. Apsisi altı buranın. Buranın ordinatı üçtür. Doğru mu? Şurası üçe gidecek.
Hı hı.
Aynı şekilde üstteki doğru da şurası. <clears throat> Apsisi altı. Ordinatını bulmak istiyorsam doğruda x yerine altı yazdım. Y'sini yirmi dört olarak buldum.
yirmi dört.
O zaman bak ben bu üçgenin tabanını söyleyebilirim. yirmi dört eksi üçten burası yirmi bir birim mi olacak? Burası yirmi bir birim taban.
Hı. Evet.
E tamam, bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Taban yirmi bir. Bu tabana ait yükseklik de şu altı birim zaten.
Çarp.
O zaman yirmi bir çarpı altı bölü iki yaparız. altı ile iki sadeleşirse üç. yirmi bir çarpı üçten altmış üç birim kare olarak söyleyeceğiz. Tamam değil mi burası?
Anladım. Hı hı.
Peki geçtik bunu. yirmi üçe bakalım. yirmi üç yani sağ tarafta kalmış. Şöyle bir sorumuz var. Koordinat düzleminde D bir, D iki doğruları A noktasında dik kesişiyor. D bir doğrusu eksenleri dörde sıfır ve sıfır altı noktasında, D iki doğrusu ise x eksenini ikiye sıfır noktasında kesmektedir. D iki doğrusunun denklemini bulunuz demiş. Şimdi önce D bir ile başlayalım. Ben D birin eğimini bulabilirim. D birin eğimi şuradaki açının tanjantı yardımıyla.
Eksi üç bölü çıkıyor.
Evet, karşısı altı, komşusu dört. Ama eksi altı bölü dört olacak eğim. Yani eksi üç bölü iki. Bu D bir doğrusunun eğimi. Peki D iki doğrusunun eğimi, bunlar dik kesiştiklerine göre birbirine dik bunlar.
Hı
A noktasında dik kesişmişler. Eğimleri çarpımı eksi bir oluyordu dik doğruların. Doğru mu?
hı.
Yani birisi eksi üç bölü iki ise diğeri ne yapıyorduk?
Evet.
Bunu ters çevirdik. iki bölü üç işaretini değiştirdik. Artı yaptık. Artı iki bölü üç de D iki doğrusunun eğimidir diyorduk. E tamam, bizden ne istiyor zaten?
Evet.
<clears throat> D iki doğrusunun denklemi. ikiye sıfırdan geçtiğini de biliyorum. Şimdi o zaman denklemini yazabilirim. Y eşittir mx artı n formatında yazalım. Y eşittir eğimini iki bölü üç dedik. iki bölü üç x artı n. Şimdi ben bunun ikiye sıfır noktasından geçtiğini biliyorum D iki doğrusunun. Yani x'e iki verince y'si sıfır olacak. iki bölü üç ile ikiyi çarptım, dört bölü üç artı n sıfır oldu.
dört bölü üçü sağa attım. N değerini buradan eksi dört bölü üç olarak buldum. O zaman toparlayacak olursak y eşittir iki bölü üç x eksi dört bölü üç. İşte bu D iki doğrusunun denklemi budur. Bunu biraz daha toparlayabiliriz. Böyle de bırakabiliriz. Yine komple üç ile genişletirsek bu denklemi üç y eşittir. Sırayla üç ile çarpıyorum. üç ile çarptım. üçler yine gitti. Burada ne kaldı? iki x eksi üçü dağıttım.
Doğru.
Yine üçler gitti. Eksi dört kaldı. Bunların hepsini solda ya da sağda toparlayalım. Sağa atayım. iki x eksi üç y geldi. Bir de eksi dört var. Eşittir sıfır. İşte bu D iki doğrusunun denklemidir şeklinde söyleyeceğiz.
Anladım. Bunun benzerini çözmüş test.
Evet, daha demin de vardı. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet, bir fonksiyon sorusu geldi. Aşağıda f fonksiyonu verilmiştir. Buna göre bununla ilgili sorular sormuş. F fonksiyonunun artan olduğu aralık demiş. Şimdi fonksiyon artan olduğu aralık bakıyoruz. Şuradan başlıyor. Şuraya eksi üçe kadar bu fonksiyon artıyor değil mi? Nereden başlıyor bu?
Hı hı.
Sonuçta bu taraf eksi sonsuz, bu taraf sağ taraf artı sonsuza gidiyor.
Evet.
Eksi sonsuzdan gelmiş eksi üçe kadar artıyor. O zaman eksi sonsuz, eksi üç. Bazı kitaplar dediğim gibi bunu köşeli koyuyor. Bazıları normal koyuyor. Artık hocanız da nasıl söylediyse o şekilde alabilirsin. Yani kitaplarda son dönemlerde köşeli koyuyorlar. Ben de böyle koyuyorum ama normal parantezde koyabilirsin. Tamam değil mi burası? Devam ediyorum.
Hı hı.
Başka arttığı yer evet var. Şu ikiden itibaren sonsuza kadar yine artıyor bu fonksiyon. O zaman birleşim diyoruz. ikiden sonsuza kadar, artı sonsuza kadar <clears throat> bu fonksiyon artan olduğu aralıktır. Azalan olduğu yere bakarsak burada eksi üçten başlıyor. Artı ikiye kadar azalıyor değil mi? X değerleri.
Hı hı.
Eksi üç ile artı iki aralığında bu fonksiyon azalıyor. Eksi üçten artı ikiye kadar.
Evet.
Başka da azaldığı bir yer yok. Bu kadar. Peki C şıkkı fonksiyonun pozitif değerli olduğu aralık. Yani fx'in sıfırdan büyük olduğu, görüntülerin sıfırdan büyük olduğu yerleri soruyor. Bunun için neye bakıyorduk? X ekseninin üstünde olan kısma. X ekseninin üstünde olması gerekiyor.
Hı.
Pozitif değerli olması için. O zaman neresi var? Şu eksi dört ile eksi iki arasında değil mi? Buralar sonuçlar pozitif.
Evet.
Görüntüler hep pozitif. Ama eksi dört ile eksi iki almıyoruz. Çünkü eksi dört ile eksi iki de görüntü sıfır, pozitif değil. O zaman eksi dört, eksi iki açık aralık.
Başka nerede pozitif? Bir de altıdan sonra da hep pozitif değerler almıştım. Buralarda artı pozitif değerler.
Hı hı.
O zaman birleşim diyoruz. altıyı da almıyoruz çünkü altıda da sıfır.
Altıdan
sıfır pozitif değil. altıdan sonsuza kadar şeklinde söyledik.
son
D şıkkında f fonksiyonunun artan ve negatif olduğu aralık. Hem artan olsun hem negatif değerli olsun istiyor. Şimdi artan olup artan olduğu iki yer vardı. Bir şurası, bir de şurada fonksiyonumuz artıyordu değil mi? Biraz daha yukarı alayım. Bir de şu tarafta artandı. Negatif dediği için şu kısmını şurada hem negatif hem de şurası, şu parça hem negatif hem de e, artan olduğu kısım.
hem de altı.
O zaman eksi sonsuzdan eksi dörde kadar geliyoruz değil mi? Bu bölgede hem artan hem negatif. Eksi dördü alıyor muyuz? Hayır, almıyoruz. Çünkü eksi dörtte sıfır oluyor.
Evet.
Negatif olmuyor. Başka birleşim. ikiden altıya kadar olan kısımda da negatif değerlikli. O zaman ikiyi alıyor muyuz? Evet, ikiyi alıyoruz. Çünkü ikinin görüntüsü negatif bir değer.
İki alıyorum.
O yüzden ikiyi alıyoruz.
Hı hı.
altıya kadar dedik.
Altıyı alıyorum.
altıyı almıyoruz çünkü altının görüntüsü sıfır. sıfır negatif değil. Tamam. Fonksiyonun artan ve negatif değerli olduğu aralıkta burası. Anlaştık herhalde burada da.
Hı hı.
Tamamdır. Bunu da geçtim. Evet, yirmi beşinci soruda verilen f fonksiyonunun grafiğine göre işte sorduklarını cevaplayalım. Tanım ve görüntü kümesi. Tanım kümesi deyince x'lere bakıyoruz.
X eksen
X ekseninde nereden başlamış bu fonksiyon? Eksi altıda başlamış.
Eksen
yediye kadar değil mi? X değerleri. O zaman eksi altının da görüntüsü var.
evet.
dörde gidiyor. yedi de altıya gidiyor. O zaman tanım kümesi şöyle üstüne yapalım. Eksi altı kapalı, yedi kapalı aralığıdır. Tanım kümesi burası. Görüntüler yani y değerlerine bakacağız burada. Eksi dört ile şurada en küçük değeri, burada en büyük yedi, altıyı almış değil mi? yediye karşılık. O zaman değerler yani görüntülerimiz <clears throat> eksi dörtten altı arası.
Eksi dört, altı,
Bu da bizim görüntü kümemizdir diyeceğiz. Evet. Buna A diyelim. A'yı söyledik. B şıkkı artan azalan olduğu aralık. Artan olduğu şuradan başlıyor. Böyle yediye kadar gidiyor.
dörtten
Yani sıfırdan başlıyoruz. X değerlerine göre yazıyorduk. Sıfırdan yediye kadar değil mi? O zaman artan olduğu aralık B şıkkındayım. Artan olduğu aralık sıfır, yedi aralığı. Başka artan olduğu bir yer yok. Azalan olduğu aralık.
Eksi altı da.
Evet, eksi altıdan bu sıfıra kadar değil mi? Bu değerler azalarak geliyorlar.
Hı hı.
O zaman eksi altı, sıfır aralığı diye bunu söyledik. Tamam, bu da oldu. C şıkkına baktık. Pozitif ve negatif olduğu aralık. Yani pozitif fx sıfırdan büyük. Görüntülerin sıfırdan büyük olduğu. Yani x ekseninin üstünde kaldığı yerlere bakıyorum. Nerede? Şurası x ekseninin üstünde kalmış. Şurası da x ekseninin üstünde kalmış. Şimdi bunun x değerlerine göre yazarsam eksi altıdan eksi üçe kadar. Peki eksi altıyı alacak mıyız? Evet, alacağız. Çünkü eksi altının görüntüsü pozitif bir değer.
Evet. Pozitif.
Eksi altı kapalı. Eksi üç açık.
Açık.
Eksi üçü almayacağız. Çünkü eksi üçteki görüntü sıfır. Başka bir de üçten yediye kadar olan aralıkta da pozitif değerler almış. Burada da üçü almayacağız. üç sıfıra gidiyor çünkü.
Yedi aldım.
Birleşim üç açık, pardon. Ama yediyi alacağız. yedi altıya gidiyor. Pozitif bir değer. üç açık, yedi kapalı aralığı fonksiyonun pozitif olduğu aralıktır. Negatif olduğu aralığı sormuş. Yani fx sıfırdan küçük olduğu. Yani x ekseninin altında kaldığı kısmı sormuş. Onu da şöyle. Buralar negatif olduğu değerler. Nereden nereye? Eksi üçten artı üçe kadar değil mi?
Üç.
Hep negatif değerler almış. <clears throat> Ama eksi üç ve sıfır dışında orada yine sıfırlanmış çünkü fonksiyon. Onları dahil etmeyecektik. O zaman eksi üç, üç açık aralığında bu fonksiyon negatif değerler alır diye söyledik. Şimdi D şıkkı diyelim. Maksimum ve minimum noktası. Bu fonksiyonun aldığı en büyük değer bu aralıkta altıdır değil mi? Maksimum nokta dediği zaman apsisini, ordinatını yazıyorduk. Maksimum noktası yediye altı noktasıdır. Şu nokta yediye altı maksimum noktadır. yediye altı. Ama maksimum değerini sorsaydı maksimum değeri altıdır. Değer y değeri. Ama nokta dediği zaman yediye altı noktası diye söyleyeceğiz. Minimum nokta dediği zaman bu fonksiyon bu aralıkta aldığı en küçük değer eksi dörttür ama nokta dediği zaman sıfıra eksi dört noktasıdır.
Tamam.
<clears throat> Bu fonksiyonun o zaman minimum değeri eksi dörttür.
Neden?
Minimum değerini sorarsa eksi dört. Noktayı sorarsa bunu apsisiyle ordinatıyla söylüyoruz. Eksi dörtten daha küçük bir değeri var mı bu fonksiyonun?
Yok.
Yok. O zaman minimum değer eksi dört ama noktayı sorduğu zaman sıfıra eksi dört şeklinde söyleyeceğiz. Anlaştık mı burada?
Anladım. Hı hı.
E şıkkında eksi altı yedi aralığındaki ortalama değişim hızı. Nasıl hesaplıyorduk ortalama değişim hızını? Onu da şuraya yazalım. Eksi altı yedi aralığında demiş. F yedi eksi f eksi altı bölü yedi eksi eksi altı diye yapıyorduk.
Evet.
Değil mi? Bunu hatırlıyoruz.
Hı hı.
Ortalama değişim hızı bu şekilde hesaplanıyordu.
Evet.
Şurayı böleyim şöyle. Evet, şimdi bunların değerlerini grafik üzerinden söyleyeceğiz. F yedi değerine bakalım önce bir.
Altı.
yedi altıya gidiyordu.
Eksi dört.
Evet, bu altı. F eksi altının değeri dörde gidiyordu. Burası altı eksi dörtten pay kısmı iki oldu.
Eksi
Bölü yedi eksi eksi altı, yani yedi artı altıdan on üç oldu.
iki. On
O zaman bu fonksiyonun bu aralıktaki ortalama değişim hızı iki bölü on üçtür diye söyledik.
iki bölü.
Anlaştık değil mi burada da?
Evet.
Tamam, güzel. Geliyoruz yirmi altıncı soruya. Evet, dört x eksi altı y eksi on bir sıfır, iki x eksi üç y artı bir sıfır. Bu doğrular arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bunlara baktığımız zaman bunlar birbirine paralel olduğunu görmemiz gerekiyor. Çünkü katsayılar orantılı ya da eğimlerine bakarsak kapalı doğrularda hem hatırlamış olalım. Eğim nasıl yazıyorduk? Eksi x'in katsayısı dört bölü y'nin katsayısı eksi altı. Eksi dört bölü eksi altıdan bu doğrunun eğimi iki bölü üçtür. Bunun eğimine bakalım. Eksi x'in katsayısı iki bölü y'nin katsayısı eksi üç. Bu da yine iki bölü üçtür. İkisinin de eğimi iki bölü üç geldi. O zaman bu iki doğru birbirine paraleldir. Tamam. Bunu göstermek için yaptık. Ya da x ve y'nin katsayıları oranlıysa bunlar birbirine paraleldir diye direkt söylüyorduk. Bu doğru, bu iki doğru birbirine paralel. Şimdi bizden paralel iki doğru arasındaki uzaklığı istiyor. Bunun için önce denklemlerini benzeştiriyorduk diyelim. dört x eksi altı y. Ben bunu da dört x eksi altı y yapmak için iki ile genişletiyorum. Ne oluyor bu durumda? dört x eksi altı y artı iki eşittir sıfır doğrusunu elde ediyorum. Diğerini de yazalım. dört x eksi altı y eksi on bir sıfır şeklinde yazdık. Bu iki doğru birbirine paralel. Bunlar arasındaki uzaklık bulunurken de noktanın doğruya uzaklığındaki gibi şöyle bir olay vardı. Nokta yazmıyoruz. Şu sabitlerin farkını alıyorduk. iki eksi eksi on bir Mutlak değer içinde bölü paydaya da kök içinde x'in katsayısı dört. dördün karesi artı y'nin katsayısı eksi altı. Eksi altının karesi yazıyorduk. Bu bize bu iki paralel doğru arasındaki uzaklığı veriyordu. Evet, pay kısmında mutlak değerin içinde iki artı on bir, on üç var. Mutlak değer dışına da yine on üç diye çıkar. Payda da kök içinde dördün karesi on altı, eksi altının karesi otuz altıdan burası elli iki yaptı.
elli.
elli iki de dört ile on üçün çarpımıdır. O zaman ben bunu dışarı şöyle çıkarabilirim. on üç bölü dört dışarı iki diye çıkar. Kök içinde on üç kaldı. on üç bölü iki kök on üç diye de yazabiliriz. Ya da paydayı eşleniyle çarparsak, yani kök on üç ile çarparsak biraz daha düzenli olur. on üç kök on üç olur. Pay kısmı paydada da iki çarpı kök on üç ile kök on üçü çarpınca on üç olur. Bu on üçleri sadeleştiririm. O zaman kök on üç bölü iki diye söyleyebilirim. Tamam, bu doğrular arasındaki uzaklık demek ki kök on üç bölü iki birimmiş derim.
Anladım.
Tamam. Bunu da geçiyorum. Gelelim <clears throat> yirmi yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde y eksi mx eksi altı sıfır, iki y artı x eksi n eşittir sıfır doğruları y ekseni üzerinde dik kesiştiğine göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Yani şöyle bir temsilen bir şey çizeyim. Şimdi iki tane doğrumuz var ve bunlar y ekseninde dik kesişiyorlar. Yani şöyle şu şekilde tam y ekseni üstünde bir noktada ve dik kesişiyorlar. O zaman ne söylüyoruz? Bunlar birbirine dik sonuçta, değil mi? O zaman bunların eğimleri çarpımı eksi bir olacak.
Eksi.
Eğimler çarpımı eksi bir. Bunu kullanacağız. Ve şunu da söyleyeceğiz. Y ekseni üstünde kesiştikleri için kesim noktası işte apsisi sıfır, ordinatı artık neyse k, sıfıra k noktasına kesişsinler şeklinde apsislerinin kesim noktasının apsisinin de sıfır olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi bir başlayalım. Eğimler çarpımı ile başlayabilirim. Şu iki y artı x eksi n sıfır, bu doğrunun ben eğimini söyleyebilirim. Bunun eğimi eksi x'in katsayısı bir bölü y'nin katsayısı iki. Bu doğrunun eğimi eksi bir bölü ikidir. E bunlar birbirine dikti. O zaman bu doğrunun eğimi, yani birinci doğrumuzun eğimi ne olması gerekiyor? Ters çevirdim eksi bir bölü iki, eksi iki bölü bir işaretini de değiştiriyordum. Artı iki bölü birden bunun eğiminin iki olması gerekiyor. Tamam. Birinci doğrunun eğimi iki. Peki bu doğrunun eğimini nasıl hesaplayacağım? Yine kapalı şekilde verildiği için eksi x'in katsayısı eksi m bölü y'nin katsayısı burada da bir. Buradan eksi eksi artı m yaptım. M bölü bir. Yani m ikiye eşitmiş. Yani şuradaki m değeri ikiymiş.
Anlaştık değil mi burada?
Hı hı.
Şimdi toparlayalım. Y eksi iki x eksi altı eşittir sıfır. Diğeri de iki y artı x eksi n eşittir sıfır. Bunları buldum. Şimdi m'yi zaten buldum. M iki gelmişti. Onu not edelim şuraya. Şimdi n'yi bulacağız? Eğimler çarpımını kullandım dik oldukları için. Şimdi kesim noktasını kullanıyorum. Bunların kesim noktasının apsisi sıfır olduğu için iki denklemde de x yerine sıfır vererek kesiştikleri noktaların y'sini, ordinatını bulabilirim. Şimdi ben buraya x'e sıfır verirsem birinci denklemde y burası gidiyor, sıfırlıyor. Eksi altı sıfırsa y değeri buradan altı geliyor. Demek ki bunlar sıfıra altıda kesişiyorlarmış. O zaman ikinci doğru da sıfıra altıdan geçecek. Yani x'e sıfır vereceğim, y'ye altı vereceğim. on iki sıfırladı zaten. Eksi n sıfırsa n değeri de buradan on iki gelecek. Evet, m'yi iki bulduk, n'yi on iki bulduk. O zaman bunların toplamı on dörttür diyorum. Tamam mıdır bu da?
Hı hı.
Okey. Geçtik bir sonraki soruya. Evet, yirmi sekizinci sorumuzda bakalım ne demiş. Dik koordinat düzleminde x eksi y sıfır, iki x eksi y eksi sekiz sıfır doğruları ile x ekseni arasında kalan üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi burada bunu çizmemiz gerekebilir. Şöyle hızlıca bir çizelim. Bu x eksi y sıfır demek x eşittir y doğrusu demektir. Bunu kabaca hemen şöyle çizeceğim şuraya.
Hı hı.
Y eşittir x doğrusu orijinden geçer, değil mi? Eğimi birdir. Birinci açıortay doğrusuydu. Bunu bu şekilde çizdim.
Ne yapıyorsun emmi oğlum?
Hocam, hocam, evet.
He? Ne yapıyorsun?
Şimdi dedik ki x eşittir y doğrusunu o basitti zaten çizdik. Şimdi gelelim iki x eksi y eksi sekiz sıfır doğrusuna. Biz doğruyu nasıl çizeceğiz? X'i ve y eksenini kestiği noktaları bulmam gerekiyor değil mi bunun?
Hı hı.
O zaman şu ikinci denklemde x'e sıfır verdiğim zaman eksi y eksi sekiz sıfır oldu.
Dört.
Yani y buradan eksi sekiz gelir değil mi? Yani y eksenini eksi sekizde kesecek. Şurada gösterelim hemen. Şurada. Bir de evet y'ye sıfır verirsek de işte iki x eksi sekiz sıfır x eşittir dört gelecek.
İkisi de dörtlü kesiyor.
iki x eşittir sekizden x dört gelecek. Şimdi onu şöyle ben yine düzgün çıksın.
Şöyle bir şey olacak o zaman. Tamam. Yani bunlar bir yerde kesişecekler. Heh. Şöyle kesiştiler. Bizden ne istiyor? Şimdi bu doğrular ve x ekseni arasında. Şimdi bu doğru ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Yani şunun alanını arıyorum ben. Doğru mudur?
Hı hı.
Tamam. Tabanı dört birim de yüksekliği lazım. Yine aynı şey. Bak yine tam kesim noktasının koordinatları, yani ordinatı lazım hatta yine. Değil mi? Bunun ordinatını bilsem, şu nereye gidiyor bilsem alanını ben bunu hesaplarım. Bunu nasıl buluyorduk? Kesim noktasını bu doğruların birbirine eşitliyorum. Hemen yapalım bunu. İşte x eksi y sıfır, y eşittir x y de alabiliriz aslında. iki x eksi y eksi sekiz sıfır diye yazdım. Ondan sonra işte geldim bunu eksiyle çarptım.
Öyle.
Birinci denklemi ne oldu? Eksi x artı y eşittir sıfır. İkinci denklem iki x eksi y eksi sekiz sıfır. Topladım taraf tarafa. Y'ler gitti. Buradan iki x'ten x çıktı. X kaldı. Eksi sekiz eşittir sıfır. X eşittir sekiz. Kesim noktasının apsisi şurası sekizmiş. Bana ordinat lazım yalnız. Bu sekizi birinci denklemde yazalım. X sekiz ise y de sekiz olacak değil mi? Bu y eşittir x doğrusuydu zaten. sekize sekizde kesişiyor.
Hı hı.
O zaman yüksekliği bulmuş oldum sekiz olarak. Şimdi son hamlemi yapıyorum. Tabanı dört birim. Yüksekliği sekiz birim olan üçgenin alanı dört çarpı sekiz bölü iki olur. Buradan da iki çarpı sekizden on altı birim kare olarak söyleyebiliriz.
Anladım.
Anlaştık değil mi burada da? Güzel bir soru.
Hı hı. İnşallah sınavda çıkmaz.
<laughs> Evet, bu kadar temiz e, kalple söyledim. İnşallah. Yapılır bunlar, sen bol bol uğraştıkça yapacaksın. Geldik yirmi dokuza. beş x artı y artı bir eşittir sıfır. iki x eksi y eksi sekiz sıfır doğrularının kesim noktasından geçen ve x artı üç y eksi beş sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi kaçtır? Şimdi adım adım gidiyoruz. Önce bu iki doğrunun kesim noktasından geçiyormuş. Bu iki doğrunun hemen kesim noktasını buluyoruz. beş x artı y artı bir sıfır yazdım. İkinci doğrum iki x eksi y eksi sekiz sıfır. Bunun kesim noktasını bulalım. Zaten toplayınca y'ler gidiyor. Topladım. yedi x bir eksi sekizden eksi yedi eşittir sıfır.
Eksi bir değil.
Yani yedi x eşittir yedi, x eşittir bir. Kesim noktasının apsisini buldum.
Tamam.
Şimdi geliyorum hemen ordinatını bulmak için bunu herhangi bir denklemde. Birinci denklemde x yerine bir yazdım. beş yaptı. bir de burada altı. altı ise sıfır olması için y'nin eksi altı olması lazım.
Y. Tamam.
Y değeri de eksi altı. İşte bu iki doğrunun kesim noktası bire eksi altıymış. Bu kenarda dursun. Şimdi bu noktadan geçecek çünkü ve ne olacak? X artı üç y eksi beş sıfır doğrusuna paralel olacak. Değil mi? O zaman eğimi aynı olacak.
Hı hı.
Doğru mu?
O zaman şöyle de yapabilir miyiz?
Evet.
Eğimi aynı ise bunların katsayısı aynı olacak. Şöyle x artı üç y şeklinde başlayacak. Artı k eşittir sıfır formatında olacak değil mi? Bu doğruya paralel bir doğru olacak ve bire eksi altıdan geçecek. O zaman x artı üç y artı k sıfır şeklinde de yazabilirsin. İlla y eşittir mx artı n diye kurmamıza gerek yok burada. Anlaştık değil mi? Buna paralel olacaksa x'in katsayısı, y'nin katsayısı aynı olacak şekilde bu şekilde yazalım.
Evet.
Ve bu bire eksi altıdan geçsin. X'e bir verince y'si eksi altı olsun. Yani bir eksi on sekiz artı k sıfır olsun. Buradan k eksi on yedi sıfır, k eşittir on yedi gelir. Değil mi? K'sını buldum. on yedi. Demek ki benim aradığım denklem neymiş?
Hı hı.
Doğru. X artı üç y artı on yedi sıfır doğrusuymuş. Anlaştık değil mi burada?
Hı. Evet.
Peki bizden ne istiyor? Denklemini istemiyor. Bu doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diyor. Bir doğrunun x eksenini kestiği yeri arıyorsak ne yapıyorduk? Y'sine sıfır veriyorduk.
Yes.
sıfır verince bu gidiyor zaten üç kere sıfırdan. X artı on yedi sıfırsa x eşittir eksi on yedidir. Kestiği noktanın apsisi eksi on yedidir diyoruz.
Anladım.
Tamam. Evet, geldik. Sanırım bu son sorumuz. Yukarıda dik koordinat düzleminde verilen y eşittir üç eksi ax artı dört doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı sekiz birim kare olduğuna göre a değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi burada doğrunun denklemini vermiş. Şu üç eksi a bunun eğimidir değil mi? X'in katsayısı. Bu y eksenini nerede keser?
Hı hı.
Direkt dört diyebiliriz değil mi? X'e sıfır verince y dört geliyor. O zaman şurası dörttür. E, üçgenin alanını vermiş sekiz olarak. Demek ki şurası dört birim. Burası da A birim olsun. Demek ki dört ile A'yı çarpıp ikiye bölünce bu üçgenin alanı sekiz çıkıyormuş. dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki A sekizmiş. A da buradan dört mü geldi? Tabii A şu A değil.
Hı hı.
E, burası da dört birim yani geldi. Bunu buldum. Şimdi devam ediyoruz. üç eksi A dediğimiz şey dedim ki bu doğrunun eğimidir. Değil mi? X'in katsayısı bizim eğimimizdi. O zaman bu doğrunun eğimini söyleyeceğiz şimdi biz. Zaten yaptığı açı burada dar açı yapmış. Tanjantını söylersek bunun karşısı dört, komşusu dört. Değil mi? Tanjantı, tanjant alfa diyelim. Eğimdir.
Hı.
dört bölü dörtten birdir. Evet, bu doğrunun eğimi bir. Denklemine baktığım zamansa eğim x'in katsayısıydı. Yani üç eksi a'dır. Demek ki bir üç eksi a'ya eşit. Buradan a değerini iki olarak söyleyeceğiz.
Anladım.
Tamam. Evet, bu şekilde bu çalışmayı da tamamlamış olduk.
Hı hı.